Şimdi bu olaya baktığın zaman her taraftan komplo, her taraftan çıkar olayı, siyaset politika olayı. Bu olaya baktığım zaman herkes birbirine karşı bir komplo hazırlıyor. E ben de komplo olayını sevmediğim için onun için bu işe bir stop diyelim artık. <laughs> Yani noktayı koyacağım. Çünkü ben öbüründen konuştuğum zaman öbürü bir film çeviriyor. Ondan konuş demek ki yani konuşmamak lazım yani. Çünkü ben birine mesaj yazdığım zaman öbürü de kod hepsinin elinde ya. Bu telefonun kodu herkese bağlı ya. Onun için ben diyelim sana yazıyorum, öbürü de bunu görüyor. Onu da yazıyorum, o zaman diyorlar provokatör yaratıyor. Provokatör. Ha, halbuki kendileri provokatör yaratıyor. Neden? E birbirini çekemiyorlar. E bir, e bir arada yaşamanın tadını çıkaramıyorlar. Ortada bir para olayı var, biliyor musun? O da bilmiyor mu yani, yalan mı doğru mu? Ben inanmıyorum. Yani bu bir siyaset olayı, bu bir senaryo film olayı. E ben de böyle şeyleri sevmediğim için diyeyim artık bu işe bir stop vereyim veya bunu bir şey yapayım, nedir o, ne diyorlar ona? E, blok yapayım, blok. Blok yapayım da artık kimseden muhatap olmayayım ya. <clears throat> Bakırsan bir tanesi çıkmış bana konuşuyor. Bakırsan tanımadığım biri çıkmış cart dedi cürt dedi. Ulan İbne ben seni tanıyorum mu la bana konuşuyorsan? Tabii. Ben seni tanımıyorum. Bana niye, ben niye, bana niye muhatap oluyorsun? He? Ha demek ki bunu blok yapayım ki sizin sıfatınızı görmeyeyim yani. O pis sıfatınızı görmeyeyim yani. Tabii ya. Benimle ne işiniz var lan kavatlar? Bana kara günde başım mı yağladınız? He? Koynuma gelip arvat mı koydunuz la? Benden ne işiniz var lan pezevenkler sizin? Ha ben kapatacağım bunu yani. Kapadım ki kafamı dinim, yeter ya. Bir faydası da yok bana bu kavatların ya. Kavga, dövüş, savaş, başka bir şey yok. Tabii. Hep birbirine husumet, o ona husumet, bu buna husumet. Zaten amına koydunuz, dünyanın oksijenini bozdunuz. Karbon, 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 oksit, karbon, oksit, kimyasal madde. Havayı, gazı zehirlediniz, nefes alıyor, gaz yutuyoruz. Bak nefes alamıyoruz bak. Ya. Halen de birbirinden savaşmak istiyor Allahsız ibneler lan. Lan bak dünyayı bozdunuz lan. İşte bu dünyanın sonu gelecek yani. Bak ben size söyleyeyim. Dünyanın sonu gelecek, rüyam çıkacak yani. İki kadın bir adam kalacak. Heh, yaşlı bir de ben kalacağım. Başka kimse kalmayacak. Yani dünyanın sonu gel. Ne olacak? O onu vuracak, o onu vuracak.
Efendime söyleyeyim kimyasallar patlayacak, öbürünü vuracak, o ona gaz atacak, o ona bomba atacak. Bitecek yani ya. Olan masum çocukları olacak, kadınları olacak yani. Kudurmuş bu pezevenkler ya, birbirini yiyorlar. Onun için ben kapatacağım, uğraşmıyorum artık kimseden. Tamam. Ha bir daha da karşıma çıkmayın, küfür ederim bak size. Harbiden küfür ederim. Kavatlık yapmayın lan ibneler.